Merhaba Kocaeli. Koronavirüse karşı on dört kurala uyalım, evde kalalım, sporsuz kalmayalım. Bugün yetişkinlere özel egzersizler yapacağız. Yarım daire yapıyoruz önde. Evet. on sefer yapıyoruz. Her sağda sağa gittiğimizde sayıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, sallıyorum. Şimdi geride yapıyorum. Yine aynı. Sağa gittiğimde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, şimdi öne arkaya. Önde sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bıraktım. Bir ellerimi ayaklarımı hafif salladım. Evet, şimdi sağ sola. Yine aynı şekilde sağ tarafta sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bıraktım. Şimdi omuzlarımı öne, yukarı. Evet, on sefer yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, şimdi geride. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son on. Evet. Şimdi ayaklarımı kapattım. Ellerim yanda. Evet. Bir sağa esniyorum, bir sola esniyorum. Yine sağda sayıyorum. Bunu da on sefer yapıyoruz. Evet. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bıraktım. Ellerimi, kollarımı, ayaklarımı salladım. Şimdi ellerimi belime koydum. Yarım daire önde yapıyorum. Evet. Yine on sefer yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bıraktım. Şimdi geride yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son on. Evet, ellerimi kollarımı yine sallıyorum. Evet, on sefer ellerimi kaldırdım. Yan cebime götürüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, yine salladım ellerimi. Evet, bu sefer öne uzattım ellerimi. Öne. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son on. Evet, bıraktım. Salladım yine ellerimi. Evet, bileğimi avuçlarımı birleştirdim. Bileklerimi çeviriyorum. Yuvarlak. Evet. Çevir. Evet, yirmi saniye. Evet, sağdan çevir, soldan çevir geri. Bir sağa, bir sola. Evet.
Evet, bıraktım yine. Evet, sağ parmak ucumda bu sefer ayak bileğimden çeviriyorum. İçinizden yirmiye kadar sayabilirsiniz. Evet, bıraktım. Sol bileğimi yine parmak ucunda. Evet. Evet, yirmi saniye yine çevirdim, bıraktım, salladım ellerimi, kollarımı. Evet, şimdi yerde hareketlerimizi devam edeceğiz. Bunun için matımızı alıyoruz. Evet. Ayaklarımı kapattım. Uzanabildiğim yere kadar parmak uçlarımı. Evet, uzanabildiğim yere kadar gidiyorum. Evet, on saniye sayıyorum içimden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bıraktım. Sallıyorum ayaklarımı. Evet. Açtım hafif ayaklarımı. İki elimi, evet, ayak parmak uçlarıma gidebildiğim yere kadar. Zorlandığınız yerde kalın. Dizlerim kesinlikle kırık olmuyor. Evet, yine aynı on saniye sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bıraktım. Evet, bugünkü egzersizlerimizi bitirdik. Sağlıkla kal, evde kal Kocaeli.